Metinlerdeki o karanlık ton zaten bir sonraki bölümün fırtına gibi geleceğini hissettiriyor, her cümlede saklanan bir yara, her kelimede pişmanlık, her bakışta bir sır var gibi. Hayalden ve en çok da annelik yapamadığım o bebekten utanıyorum dediğinde sanki bir anda bütün nefesler kesiliyor, çünkü o utanç sadece geçmişin değil, gelecekte olacakların da habercisi. O bebeğin hikayesi kimse bilmiyor ama herkesin içinde yankısı var, bir sır, bir kayıp, bir vicdan azabı. Gelecek bölümde bu bebeğin sırrı yavaş yavaş ortaya çıkacak gibi, belki bir mektup, belki eski bir fotoğraf, belki de bir itiraf sahnesiyle. Gözler dolacak, eller titrecek çünkü o annenin içinde hala kanayan bir yara var. Dünyada benden daha kötü biri varsa o da Kader'in babasıdır, derken sesindeki nefret buz gibi çarpıyor insanın içine. Kader'in babası, belli ki geçmişin en karanlık sayfası. Kader'in her gördüğünde kaçması boşuna değil, orada bir korku var, bir travma, bir sır. Gelecek bölümde bu yüzleşme patlayacak, Kader kaçamayacak bu defa, babasıyla karşı karşıya gelecek, belki gözyaşlarıyla, belki öfkeyle. Sırrımı saklayacağını biliyorum, çünkü ben de senin sırrını saklıyorum, bu cümle bir tehdit gibi, bir anlaşma gibi. İki kişi arasında sessiz bir savaş başlıyor, güvenin yerini korku, dostluğun yerini hesaplaşma alıyor, belli ki ilerleyen sahnelerde bu sırrın biri açığa çıkacak ve diğerini yıkacak, belki aşk bitecek, belki dostluk. Abim yanarsa ben de seni yakarım, dediğinde bir anlık sessizlik olacak ekranın her yerinde, o sessizlik o fırtınadan önceki sessizlik. O tehdit gerçek olacak gibi, bir kavga, bir yangın, bir kayıp çünkü bu hikayede kimse kayıpsız çıkamayacak. DNA testi vermeyen bir tek sen kaldın, işte burası dizinin kalbi, herkesin beklediği o an yaklaşıyor. Kim kimin çocuğu, kim kime yalan söyledi, kim neyi sakladı. Gelecek bölümde bir zarf açılacak, bir sonuç okunacak.